Ucu kırıldı.
Ama ben böyle hayal etmemiştim ki ya. Herkese merhaba. Şuradaki dudak kombasını birlikte yapıyoruz. Önce dudaklarımı kapatıyorum. Kapatıyorum dediğim yani cildimle eşitliyorum. Bu kardeşime de bana da çok koyu geldiği için e, o yüzden dudağımda kullanıyorum. Dudaklarımdan nötrledim. Emily'nin yüz bir numaralı siyah kalemini dudağıma şöyle kareler yapacağım. Beyazlarla da kareler yapacağım. Ama öncelikle şunun ucunu bir açmam gerekiyor. Öncelikle şu kalkık olan yerleri siyahı çiziyorum. Bunu aynasız yapmak inanılmaz zor. O yüzden aynamı bir alayım. Şöyle. Bence oldu. Sonra e, buraya beyaz gelecek. Tekrardan şuraya siyah yapıyorum. Şu an tamamen videoya bakmadan ilerliyorum. Kendi kafama göre böyle çiziyorum. Böyle değişik şeyler yapmaya, denemeyi çok seviyorum. Alt dudak biraz daha kolay oldu. Üst dudakta biraz zorlandım ama böyle bile çok güzel görünüyor gerçekten. Şimdi de beyazları yapmaya geçiyorum. Şunu hemen kapatayım. Şu beyazının da ucunu açıyorum. Peki benim hiçbir kalemimin ucunun açık olmaması. Yani gerçekten kullanıp kullanıp bırakıyorum. Şimdi beyazımı aldım. Umarım istediğim gibi böyle bir bembeyaz bir görüntü olur.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
Konuştukça renkler karışıyor. Dudağımı önce bir temizleyeyim ya. Şimdi hemen beyazı boyarsam beyaz da kirli olur. Ay hayır ya. Hayır ya. Başka ne yapabilirim? Beyazım yok ki. Hiçbir beyaz kullanabileceğim bir şey yok. Acilen beyaz, jilet gibi bir beyaz bir şey almam lazım. Normalde Emily'nin beyaz kalemi vardı. O da kardeşimle gittiği için kaldık baş başa. Ne yapacağım? Dur ben bir şeyler düşünüp geliyorum. Bu palette şöyle bir beyaz var. Bunu deneyeceğim. Umarım istediğim sonucu alabilirim. Ama öncelikle benim bir temiz fırça bulmam lazım. Şöyle bir saçma sapan kalın bir fırça buldum. Kesinlikle bununla denemeyin. Şöyle dudağıma deneyeceğim hemen. Bu bu arada o kadar güzel highlighter gibi ki yani çok güzel parlıyor.